Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle şanslı bir blok kır oyununa devam ediyoruz. İkinci bölümünü çok izlemişsiniz, ben de tabii çektim. Bir rebirth attık. Yine rebirth oynuyorum. Oo, orada bir şey var, orada secret var. Kırılır mı? Çok zor, çok zor, çok zor. Ah, kırıldı neredeyse. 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 Hayır, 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 hayır. Hayır. Almam lazım, almam lazım, almam lazım. 15 saniye. Ya. Şimdi amacım ne bulacağız? Meyve o hangi şey? Bakalım. Tung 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 nadirse o da nadir ya da epiktir. O zaman nadir ya da epikleri açacağız. Epikleri bir açayım. Nadirleri açayım. Garamma çıktı ya. Oha, bu ne? Oo, gökkuşağı. Kaç veriyordur acaba? Almam lazım. Hayır. Tamam, alırım alırım. Biraz kırdım. Kırdım kırdım kırdım. Vur bana. Ne veriyorsun? Ya 120 veriyor ya. Bana şey lazım. Epiklere. Epiklerde var mı? Yok. Matteo. Oo, zebra zebra. Ay zebra zebra zebralini. Abi hayır ya, zebra zebra. Almam lazım, hayır. Hayır.
Allah kahretsin. Hayır ya, bu hep alıyor ya. Bu hep başlardan alıyor. O hangi şey anlayamadım ki. Nadir değil. Epic mi bu mu? Görünüşten de bir şey anlaşılmıyor ki. He, epic epic. Tamam. O epikler de çok arkalarda ya. Neyse ki çok fazla vuruyorum. Bak, nadir geldi. Epiklerden hadi bir epik ya. Çok bir şey istemiyorum. Mistik mi geldi? Lan hayır, onu almam lazım. Tamam, vur kanka bana. Vur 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 vur. Git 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 git. Gitti. Vur. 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 Tamam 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 tamam. Tamam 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 tamam. Ta ta ta. Ta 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 ta. Çok iyi. Çok iyi. Hayır. Hayır. Hayır ya. Ya bir yapamadım ya. Çok sinir oldum bu. Nereden çıkıyorsa. Kır. Tamam. Çıktı mı? Bir çıkmıyor ya. 6-7 çıkıyor buradan. Hadi bakalım. Epic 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 epic. Hadi çık be. Bir çıkmadı. Hangisi de anlayamıyorum ki onu. Bu mu? Nadir mi açayım, epik mi açayım? Nadir açayım. Nadirleri tek atıyorum zaten. Biraz nadir böyle hep karışık. Böyle vurayım. Diyelim çıkar. Şansı. Vurdum. Çıktı mı? Yo. Trippi troppi falan çıktı. Kivi çıktı. Başka bir şey çıkmadı. Yani bak kaç defa vuracağım bilmiyorum da. Çıkmıyor bir ya. Cappuccino assassino li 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 la la espressiona signora ballerina cappuccina. Bir yok ya. Glabra meyve suyu mu neyse işte o. Hangisi ya? Bu mu? Bir nadir kırıyorum da bir çıkmadı. Hep nadir kırıyorum zaten. Bir çıkmadı ya. Ya çıka çıka sıradan çıkıyor ya. Epic mi kırsam? Legendary falan mı?
Ben kaçarım ki. Ya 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 ya. Oha ya, nereye attı bu beni? Ya bir atamayacak mıyız Rebirth'i ya? Bu kadar zor olmamalı ya. 40 vuramadım. Oha ya, dibinde bekliyor. Efsanevi kıracağım, biraz uzaklaşsın. Çok iyi, tamam kırarım. Kıramam kıramam kıramam. Tamam, bir sonrakinde. Tamam. Tamam. Tung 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 geldi ya. Efsanevileri kırmam lazım yani nadir falan gelmesi için. Yani çünkü rare kırarsam gelmiyor gelmiyor gelmiyor. Tung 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 geldi ya. Hayır, o daha çabuk kırıldı. Yes, hadi. Sıra dışı geliyor ya. Daha iyi bir şey yok mu? Hayır, gelme gelme gelme. Kırdım. Vur. Vurma. Epic çıktı ya. Ya ne yaparsam yapayım bir bulamadım. Bu ne ya? Pandanini Armutini. Efsaneviymiş. Epic kıralım. Epic'ten de Epic çıkarsa ama. Yani. Nadirleri biraz kıralım. Diyeyim. Çıkar da bunlardan hep sıradan çıkıyor ya. Benim para kasmam lazım. Param yok şu an. Şu an 2 milyonuz. Şeyden yeni kazma alalım. 2,5'a. Kaç vuruyor? 100 falan mı? Bakalım. 88 vuruyormuş. İyi. Bu yakındakine bayağı iyi vuruyor. Bayağı bayağı iyi. Hep tung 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 ya. Bu rare'lara zaten tek atıyorum da. Diyeyim oradan da çıkar diyeceğim ama çıkmıyor ki yani. Çıkmayacak. Bir bulamadım ya.
Bir de size bir sorum olacak. Tabi bu çok kolay olacak. Steal a Brainrot'ta 100 milyon üstü gücünüz var mı? Gücünüz ne lan? Ya bu oyunda <laughs> 100 milyon üstü petiniz var mı? Güç ne ya? <laughs> Gücünüz var mı? Var mı? Bu oyundan alıştım ya. Gücünüz var mı diyor. Vah, bu ne? Efsane mi? 1000 veriyormuş. İyiymiş efsanelerde. Epic'lerden çık be artık. Bak, epic, bak burada bir sürü epic var. Neredeyse 2-3 vuruşta yok ediyorum bunları. Çıktı mı? Bir çıkmıyorsun be. Bir çık be. Neden çıkmıyorsun? Bak burada çok güzel şeyler var. Yani böyle bir vursan, bir çıksan. He, 3'e 3 falan çıkıyor ama bir çıkmadın ya. Cappuccino Assassino falan çık. Ya ben ne yapayım Cappuccino ya? Benim istediğim hangisi onu da anlayamadım ya. Bak benden ilk önce Boneca Ambalabu şey istedi. Ondan sonra şu an tung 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 ve bunu istiyor büyük az. Yani nadir. Nadir ulaşmam için benim epic kırmam lazım. Benim nadir kırmam lazım o zaman. Nadir kırayım da nadir gelsin de. Nadir bir tane geliyor yani. Evet, tek atıyorum, çok iyi. Bir türlü çıkmadı ya. Her şeyi yok ettik. Burada ne var? Ta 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 savur. Anne. Video. Artık umudumu kestim ya. Bonek Ambalabu geliyor ya. O zaman ben paraya mı oynasam? Para mı kassam biraz? Onu sonra atarım. Kaç Robux istiyor ekipmanlar? Aa, Rebirth'im var. Yer çekimi bobini. Aldım. Oha, çok iyi. Abi ne var burada? 8. Ne? Vur ona. Vur ona, ben ne yapacağımı biliyorum. Kanka al onu. Git. Git kanka git. Vuracak o bana zaten. Tamam, vursun.
Yes! Yes, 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 yes. Yerleştirelim. Bunu da buraya yerleştirelim. 6000 çok iyi. Bunu böyle koyalım. Ne çıkar? Garama çıktı ya. Oha. Oha. En güçlüsü var. 5000 ya. Nasıl yapalım? Dur bir taktik uygulayacağım. Çıktın mı? Bu ne ya? Patates mi? O ne? Ya melek kırdık o kadar ya. O nasıl çıkar? Olmaz böyle ya gerçekten. Vuruyoruz vuruyoruz çıkmıyor bir ya. Aa, bin, yani bin veriyormuş. İyi bir şey sandım bir an. Vur vur, bir tane daha vuramadım. Ya hayır, yine hala sıra dışı geliyor ya. Çalmak için 3760, bak Dragon Cannon da var adamda ya. Oha ya. 6000. Adamda ne petler var be. Bu adamda da iyi pet çok yok. Çalayım diyeceğim. O secret. Buldum ki ben istediğimi. Çıkan şey benim. Al kanka al. Al. Sonda alacağım. Yes! Yes, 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 yes. Yes.
Ve sonunda be. Geri dönüyorum. Seni artık satsam mı ya? Satayım seni. 15.000'e. İyi para. 9000 veriyor ya. İnanılmaz iyi. Bana bir bonek ambala bulsam. Ay ne bonek ambala mı ya? Gıpla meyve suyu bulsam. Sesim az mı geliyordu? İnşallah sesim az gelmiyordur. Az mı şu an? Yani inşallah duyuluyordur. Bakayım. Tamam, duyuluyor. Tencere sıcak noktası mı? <laughs> O nasıl Türkçe? 5 milyonda mı sıradaki şey? Sanırım evet. Evet. Oo, 98 neredeyse 100 vuruyor. Çok iyi. Aa, bu ne? Kaç veriyor? Ya vurma be ya. Dragon Canyon falan var. Oha. Tanrı mı? Index'te zaten bak. Tanrı pipi gibi mi? Ne? O tanrı mı? Yoksa o başka bir şey mi? Patates. Da hiç gerek yok ki almama. Tabi alayım da. Lan! Lan o nasıl oldu? Ya vurma bir ya. Oha! Oha! Hayır hayır hayır. Oha! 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 Arayayım mı? Arayayım mı? Robux arayayım mı? Şu an ama hayır, ne yapacağım? 16 saniyesi kaldı. Hayır. Vurun vurun, bir şey yapın. Ben nerede? Allah kahretsin ya. Oha, bir tane daha var. Tamam, ona gidiyorum ben. Ona vuracağım artık. Getirsinler, ne çıktı? 3000 yine de iyi. 3000 iyi. Şey değil mi? 3000 iyi. Uçan anısı var bazılarının.
Kayıt kaç dakika oldu? 18 dakikadır oyun oynuyorum. Bunu alayım, bunu al bitsin. Alacağım ki. Al artık. Al artık. Al. Al. Hayır. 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 Ya yes. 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 Assassin's Creed. Yes. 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 O zaman yeni kazmayı alayım mı yoksa 10 milyonlar mı kazayım? Yeni kazmayı alayım. Bu videonun da sonuna gelelim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hadi kas artık parayı. <laughs> Oyunun da sonuna geldik. Bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız like ve abone olmayı unutmayın. O zaman hoşçakalın.